Süper Kupa'da Trabzonspor'la oynanan yarı final mücadelesinde Uğurcan Çakır görev yapmıştı. Finaldeki Fenerbahçe maçına ise Günay Güvenç çıktı. Uğurcan'ın bu sebeple mutsuz olduğu iddia edilmişti. Milli file bekçisi, Gaziantep karşısında yine kaleye geçti. Sakatlık veya ceza 1-1'lik mücadelede 1. 91'lik eldiven çok kritik kurtarışlar yaptı. Bundan sonra herhangi bir sakatlık veya ceza durumu olmadığı sürece Uğurcan'ın ilk 11'deki yerini koruyacağı öğrenildi. Türkiye Kupası'ndaki bazı karşılaşmalarda ise yine Günay Güvenç oynayacak. Rekor bedelle Galatasaray, Muslera sonrasında Uğurcan Çakır için Trabzonspor'a 27,5 milyon euro, KDV dahil 33 milyon, ödemişti. 29 yaşındaki kaleciyle 30 Haziran 2030 tarihine kadar mukabele yapıldı. Bu sezon Galatasaray formasıyla 11 Süper Lig maçına çıktı. 9 gol yedi. 3 karşılaşmada ise kalesini kapattı.